Amerika'daki, Avrupa'daki kuruluşların, basın mensuplarının yaptığı analizlerden de bahsetmiştik. Bölgedeki gelişmeler özellikle işte Lübnan, İsrail ve Gazze'deki durum dolayısıyla biraz fırsat da kollandığı söyleniyor. Hava Kuvvetleri'nin eski İstihbarat Daire Başkanı Sayın Gürsel Tokmakoğlu konuğumuz. Onunla konuşacağız. Sayın Tokmakoğlu hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün manşetimizi biz tam da olarak bu sebeple attık. Ne değişti diye. Size de o soruyla başlayalım. Ne değişti de bu muhaliflerin Suriye ordusuna karşı operasyonu başladı?
Evet, aslına bakarsanız bu son 2 hafta içerisinde İsrail'in bölgedeki yapmış olduğu faaliyetlerden kendine göre tatmin edici sonuçlar çıkartıp burada daha çok işte kendine alan açtığı hususlar var. Yani burada mesela petrol gaz sahalarında çalışmaların başlatılabileceği, ne bileyim işte çok doğrudan ilgili görünmese de işte Kıbrıs'ın NATO'ya gireceği, Avrupa ülkelerinin özellikle Fransa'nın bölgeden alacaklarını toplayabileceği gibi daha önceden bir takım hususlar vardı. Bunlar sürüncemedeydi. Sanki uluslararası veya Batı cenahı tarafından daha çok burada işler istediğimiz gibi gelişiyor şeklinde bir değerlendirme çıkmaya başladı ki bunun üzerine esasında çok zayıf olan Hizbullah ve İran'ın da yarattığı boşluğu doldurmak için burada çok zayıf olan Esad yönetiminin durumu değerlendirildi. Üzerine muhalifler hızlı bir alan açabilecek potansiyeli yakaladı ve burada üst üste gelişen olaylar büyük oranda iki noktayı işaret etti. Bir tanesi işte devlet dışı aktörler olarak işaret edilen burada Hizbullah ve İran milisleri gibi güçlerin bölgeden tamamen çıkarılması veya istikrarsızlaştırılması, güçten düşürülmesi hususu. İkincisi ise burada İsrail lehine olabilecek bütün düzenlemeleri yapmak bağlamında fırsatların geliştiği. Ama Suriye için bunu söylersek, Suriye'de zaten iç savaşın kendi adı Şam'daki rejimle, Baas rejimiyle, Esad'la muhalifler arasındaydı ve muhalifler başından beri bu durumu birlikte oturalım, konuşalım şeklinde değerlendiriyordu. Artık o günler herhalde ki hem uluslararası yapı İsrail'in amaçlarını gerçekleştirmeye yatkın, hem de Muhalefetin artık Esad rejimine karşı masaya oturma cesaretini, gücünü bulabileceği bir atmosfer yakalandı.
Yani aslında İran'ın etkisini azaltmak için mi başladı bu diyorsunuz?
Bunlar gözüküyor. İran etkisi azalmaya başladı. Bu görüldü. Görüldüğü için cesaretlendirildi buradaki yapıların hepsi ve dolayısıyla ortaya çıkan tablo yavaş yavaş hem Lübnan sahasından hem de Suriye sahasından İran güçlerinin çıkarılması. Ama fiili durumlar var. Yani şunları da işaret edebiliriz. İkide bir de haberlerde de çıkıyor. İran'dan şu kadar veya Irak'tan şu kadar milis işte Suriye'ye girebilir vesaire. Amerika da bu sefer diyor ki eğer adımınızı atarsanız ben sizi vururum diyor. Dolayısıyla bölgesel bir burada İran ve onunla birlikte hareket eden güçlerin sahaya erişmesini engelleyen tedbirler alınıyor. Burada yani büyük oranda İransız bir, İran güçlerinin olmadığı bir atmosferin inşası süreci oluyor gibi çıkıyor.
Burada şunu da sormak isterim. Şimdi Trump Gazze ile ilgili konuştu. Yani rehineler bırakılmazsa 20 Ocak'ta göreve geldiğimde Orta Doğu yangın yerine cehenneme dönecek diye. Daha nasıl dönecekse o da ayrı bir konu ama Amerika'nın buradaki tavrını tam da işte eğer girerseniz vururum üzerinden nasıl bir 20 Ocak'tan sonra tablo bekliyor bizi? Burada hani cesaretlenme işi buradan da başladı diyorsunuz ya. Suriye sahasında nasıl bir tablo olur 20 Ocak itibariyle? Trump'ın sözlerini iki taraf açısından nasıl okumak gerekir?
Yani kayıtsız şartsız İsrail lehine olacak bir Amerika'nın burada Biden yönetiminin yapmış olduklarının üstüne Trump'ın tabii kendi dili, jargonu bu, konuşma şekli bu ama baskısını sürdürüyor ve dolayısıyla esasen Lübnan'da işte Hizbullah'ın vesaire bunların sindirildiği ve Lübnan'da işlerin normalleştirildiği bir yapı ki bu İsrail'in kuzey sınırının belirli olmadığını düşünürseniz İsrail'in sınırının belirlenmesiyle alakalı bir neticeye doğru gidilmesi. Suriye'de de işte Golan oldu bittisi, Golan Tepeleriyle ilgili ama Suriye'deki faktörler biraz daha geniş. Suriye Anayasası'nın yazılması, burada işte Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2451 sayılı kararı gereğince bir seçim yapılması, bu seçimin hızlıca yapılmasıyla ilgili hususlar. Hatta anayasaya yazılacaksa karşımıza şu da çıkabilecek burada Osman Bey. Yani burada bir özerk bölgenin olması Fırat'ın doğusunda. Bunlar hep böyle tartışma götüren konular ama sonuçta Esad rejiminin bu şartları kabul ederek işte bu önümüzdeki 3-5 ay içerisindeki bizim konuşabileceğimiz hususlar olarak karşımıza çıkıyor. Burada İran'ın olmadığı ama Rusya'nın da bu şartları kabul eden kendi askeri üslerini bulundurduğu bir Suriye. Yani Doğu Akdeniz'de esasında anlaşmalara varmakla bu Arap Baharı'nın başından beri devam eden işte Suriye'deki hadisenin yine İsrail ve Amerika'nın daha çokçası işine yarayacak bir perspektife oturtulması süreci inşa edilecek.
Burada Rusya'yı biraz açalım mı?
Yani Trump açar.
Burada Rusya'yı biraz açalım mı? Çünkü şöyle 2015 yılında tam işte bugünkü söylemle bakacak olursak Esad'la ilgili bir fikrimizde değişiklik olmadı. Hala eli kanlı bir diktatör olarak görüyoruz açıklaması yapıldı ya Amerika'dan. Tam yine aynı açıklamalar yapılırken 2015 yılında Rusya sahaya girdikten sonra denklem tamamen değişti biliyorsunuz. Aynı durum olur mu 2015'te? Şimdi birkaç gündür baktığımızda Rusya'nın sanki göstermelik hava harekatlarını yaptığını biliyoruz. Rusya bunu bile isteye mi yapıyor yoksa Ukrayna Savaşı dolayısıyla gücü mü artık sadece burada?
İkincisi tabii, yani burada tabii net şöyle de söyleyebilirim. Hava gücü bakımından daha önce Rusya burada kapasitesi çok yüksek olduğu dönemde örneğin savaş uçağı olarak 40-50 savaş uçağı bulunduruyor idi. Ki bunların bazıları işte Su-35, Su-57 gibi hani modern uçaklardı. İşte 4,5. nesil falan dedikleri. Şimdi baktığınızda kaç tane uçak var burada? 12 tane uçak var. Peki Rusya bunun kaçını uçurabiliyor? 7'sini uçurabiliyor. Yaptığı iş yani kapasite ölçüsünde böyle. Satıhta baktığınız zaman örneğin Rusya gene yağıp gürlediği vaziyette burada 3-5 bin adet paralı asker bulundurabiliyordu. İşte o Wagner vesaire bunlardı. Ama bugün kaç tane paralı asker var? Suriye sahasında 200 tane. Ve 200 paralı askerle ne bileyim kendi tesislerini veya kendi güçlerini burada ancak güvenliğini sağlamak bakımından çalışıyor. Çok da güçlü bir Rusya yok burada. Peki güçlenmek için ne lazım? Gene buraya 40-50 uçak göndermesi lazım. Gene buraya ne bileyim işte 3-5 bin asker göndermesi lazım. Bunu yapacak mı? Ukrayna'daki işler buna el vermiyor. Dolayısıyla bu Rusya sanki şu anda şunu yaparım, bunu yaparım şeklinde politik manada bir takım açıklamalar yapsa da fiilen gerçekleştirebilecek bir durumda değil.
Peki son sorum Türkiye ile alakalı. Şu an işte Suriye ordusunun çekildiği yerlere PKK'nın girme ihtimali üzerine ki iç savaşın başında da birlikte el değiştirdiklerini bunun görmüştük. Benzer bir tablo üzerine Suriye Milli Ordusu'nun operasyon yaptığını, Tel Rıfat'ta hakimiyet sağladığını biliyoruz. Münbiç konuşuluyor şimdi. Suriye Milli Ordusu üzerinden devam eden işte Münbiç'te ya da Ayn el Arap Kobani denilen bölgede bir yeni operasyon olur mu? Türkiye bir yeni operasyon kendi güçleriyle, silahlı kuvvetlerle yapmak durumunda kalır mı bu mevcut tabloda?
Şu anda Fırat'ın batısı bölgesinde Suriye Milli Ordusu hem Münbiç'in yarısı o tarafta, yarısı da Fırat'ın öbür tarafında kalıyor. Yani batı kısmında Suriye Milli Ordusu Tel Rıfat'ta ve Münbiç'in sahasında operasyonunu genişletebilir. Burada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapacağı herhangi bir şey yok. Daha önce yaptığı gibi mesela PKK'ya ait orada saldırıda bulunan bir ne bileyim birlik veya işte yapı görülürse buna topçu ateşi yapılır. Ne bileyim insansız hava araçlarıyla nokta operasyonu yapılır. Ama Suriye Milli Ordusu orada yeterli. Ve aslında koordinasyonu da bütün bu muhalefet cephesi olarak Suriye Milli Ordusu böyle görev taksimi yapılmış ve bu koordinasyonla çalışıyor. Ama velev ki daha sonraki tarihlerde Fırat'ın doğu kısmında hem işte Ayn el Arap'ta hem de Münbiç'in diğer alanında PKK, YPG unsurları bir ne bileyim operasyonu gerçekleştirmek üzere ayağa kalkarsa Türk Silahlı Kuvvetleri'nin işte uluslararası anlaşmalara göre yapacağı bir takım şeyler var ki bunda da hiç tereddüt olmaz. Özellikle bu Ayn el Arap bölgesinde operasyon yapılabilir.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sayın Gürsel Tokmakoğlu bizlerle birlikteydi. Suriye sahasında olan bitenin neyin değiştiğini, bu muhaliflerin harekete geçmesiyle ilgili dışarıdan bir müdahale mi var yoksa iç dinamiklerle ilgili mi, bunu konuştuk. Sayın Tokmakoğlu'na bir kez daha teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz.